Herkese merhabalar. Ben XO Hamza. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta 12.000 kupa oluyoruz. 11.992 kupayım. O da Vezir denilen bir arkadaşımız var. O da 20.000 kupa oluyor. Devam. Dolin don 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 don. Videodan iğrenen bazı kardeşlerimiz olmayacak. Çünkü facecam kötü gözükmüyor. Ama böyle olsa daha iyi tabii ki de. Kalan savaşçı 10. Malan savaşçı 10. Manita bizim. Garita bizim. Nita bizim. Birinci olacağım. Rak gibi öldüreceğim. Gel Manita. Ganita. Kesti bizim Manita. Döneri keseceğiz. Döneri Neyse. İstanbul'un bir yakasında 8 bit ile oynarız. Topları sektiririz. Savaş topu, savaş tayfa, savaş tayfa. Hepsi burada Sofina. Orpu. Kalan savaşçı 7 olunca pusmam gerek. Munca. Abi kardeş arkadaş seni uyda bizim adı tutan tayfa. Devam. Bu arada kanalım 12 abone oldu. Teşekkür ederim. 10 abone olduğumuz için teşekkürler. 20 abone olduğumda özel soru cevap gelecek. Soru cevap değil de özel Brawl Stars videosu. Orada taşla bir şeyler satın alacağım. Ama uzun sürebilir. Çünkü taş biriktirmem lazım. 4 oldu amına. Tam devam ediyoruz. Kaydı durdurdum. Annem odaya geldi. Keserim seni yarrak. Hesaplaşmaya kaldık. 10.000 kupayı da geç. 10.000, 12.000 kupayı da geçtim. XO Hamza Pro mavi. Şelim'de 19 rütbe. Euro 30 manita. Ve önce Star Süper Ender. 13 kupa. Dın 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 dın. Videomuz bitti. Bay bay.